Zır deliye kaldı köyün meydanı. Değneğe, sopaya gerek kalmadı. Bir kuru soğana kırdı gerdanı. Pilava, lapaya gerek kalmadı. Eski köprülerden gelip geçen yok. Ata yurtlarına konup göçen yok. Can biten toprağı ekip biçen yok. Orağa, çapaya gerek kalmadı. Güzeller yaylada atmıyor turu. Nehirler, dereler akmıyor duru. Pınarlar kaybolmuş, çeşmeler kuru. Vanaya, tıpaya gerek kalmadı. Borç faiz köylünün canına yetmiş. Genç kuşak metropol şehire gitmiş. Dağda odun bitmiş, köyde iş bitmiş. Eşeğe sıpaya gerek kalmadı. Büyük baş küçük baş ithal edilir. Bizim meralarda tilki güdülür. Ekmek kuyruğuna erken gidilir. Anbara, depoya gerek kalmadı. İneğin, dananın başı çatılmış. Keçinin, oğlağın tozu atılmış. At, eşek, öküzler çoktan satılmış. Şipana, arpaya gerek kalmadı. Utanacak hale güler arsızlar. Döner akıl verir yüzü nursuzlar. Fatura üstünden soyar hırsızlar. Kilide kapıya gerek kalmadı. Pek kimse bilmiyor ne şer ne caiz. Hutbeyi takvimden okuyor vaiz. Yüzde ellilerden düşmüyor faiz. Borsaya, repoya gerek kalmadı. Vergi kaçıranlar yundu paklandı. Sonra birer birer öpüp koklandı. Suçlular övülüp reyle aklandı. Sabuna, hipoya gerek kalmadı.
Beyler sülalece hüküm sürerler, sümen altlarından defter dürerler. Koltuktan koltuğa koltuk verirler.
Şu yüce
Kuruma, yapıya gerek kalmadı. Bir bir kullanılır eldeki kozlar, bir türlü erimez dağdaki buzlar. Evlenmeye korkar oğlanlar kızlar. Kolyeye küpeye gerek kalmadı.
dağlamış,
Oyunda kuralı kim nasıl koydu? Anlayın kim kimin altını oydu. Bu ozan azabi alkışa doydu. Ödüle, kupaya gerek kalmadı. Bu ozan azabi alkışa doydu.
yine mi gurbette
Ödüle, kupaya gerek kalmadı.
kara haber var, kara haber var.